Arkadaşlar merhabalar, ben Serhan hocanız. Bugün sizinle kimya biliminin öncesi dönem olan simya dönemini ve kimyanın sembolik dilini işleyeceğiz. Simya dönemi olarak adlandırdığımız dönem milattan öncesi tarihten başlayıp bin yedi yüz yetmiş yedi yılında Lavoisier isimli araştırıcının laboratuvarında flostojen kuramını çürüttüğü deneyi yaptığı tarihe kadar geçen geniş zamana verilen isimdir. Simya dönemi olarak adlandırdığımız dönem bir bilim dönemi olmayıp kimyanın öncülü olan, kimya döneminin gelişmesine zemin hazırlayan keşiflerin yapıldığı döneme verilen isimdir aslında. Bu dönemde insanlar bir takım keşifler yapmışlardır. Bu keşiflere örnek olarak insanlar bu dönemde malahit, kurşun sülfür gibi boyalar bularak yüzlerini boyamışlar ve güzelliklerine katkı sağlamışlardır. İşte tuzu keşfederek bunu hastalıkların tedavisinde, yiyeceklerin uzun süre saklanmasında, hayvan besiciliğinde ve temizlik işlerinde kullanmışlardır. Nane, safran, maydanoz gibi bugün modern eczacılığın ham maddeleri olan bitkileri e, hastalıkların tedavisinde kullanmışlardır. Kıbrıs taşı, şap, alizarin gibi boyar maddeleri hayvan yünlerinde yapılan giyeceklerin boyanmasında kullanmışlardır. Kükürt buharını kullanılarak kuru kayısı ve kuru inciri ağartmışlardır. Bu dönemde madde keşiflerinden başka olarak yeni yöntemler de keşfedilmiş ve bunlar bugün hala kimya biliminin içerisinde çeşitli yöntemler olarak kullanılmaktadır. Örneğin ısıtma, mayalama, çözme, kavurma, süzme, kristallendirme, damıtma gibi pek çok yöntem simya döneminden günümüzde kimya dönemine aktarılmış önemli e, kimyasal yöntemlerdir. Örneğin simya döneminde keşfedilen yöntemlerden bir tanesi olan damıtma yöntemi ile insanoğlu koku, kokulu bitkilerden, gül gibi bitkilerden e, bunları damıtarak parfüm elde etmeyi başarmışlardır. İnsanların temel ihtiyaçlarını karşılamak için deneme yanılma yoluyla keşfettikleri deneyimlerden değersiz madenleri altına çevirme, bütün hastalıkları iyileştirme ve hayatı sonsuz biçimde uzatacak ölümsüzlük iksirini bulma uğraşlarının tümüne simya, yani diğer adıyla alşimi adı verilir. Bu kişilerle bu uğraşı veren kişilere de simyacı veya alşimist adı verilir. Aslında bu dönemdeki insanlar birer bilim adamı değil, ilim adamı olarak adlandırılabilir. Simyanın eş anlamlı sözcüğü olan alşimi kelimesi İngilizce karşılığı olan alşemiden e, gelmektedir.
<clears throat> Simya dönemi ile kimya dönemini birbirinden ayıran bir takım belirgin farklılıklar söz konusudur. Simya dönemi bir bilim dalı değil iken kimya bir bilim dalıdır. Simya deneme ve yanılmaya, tamamen tesadüflere dayanan çalışmaları içerirken kimya sistematik ve bilimsel yöntemlere dayalı çalışmaları içermektedir. Simya döneminde yapılan çalışmaların teorik temelleri yokken kimya döneminde yapılan çalışmalar deneysel çalışmalardır. Simya döneminde sistematik bilgi birikim henüz oluşmamıştır. Yani her araştırmacı birbirinden bağımsız olarak çalışmış ve keşifler yapmıştır. Kimya döneminde ise yapılan çalışmalarda sistematik bilgi birikimi vardır. Yani bir araştırmacının yaptığı çalışma kendisinden önceki gelen bir e, araştırmacının yaptığı çalışmanın sonuçlarını oluşturmaktadır. E, Simya dönemine baktığımız zaman Empedokles doğanın dört temel elementi olduğunu söylemiştir. Bunlar ateş, hava, su ve topraktır. Aristo'ya geldiğimizde Aristo, Empedokles'in tanımladığı bu dört elemente dört de nitelik ekleyerek Aristo element kuramını oluşturmuştur. Buna göre ıslak sıcak olarak tabir edilen element hava, ıslak soğuk olarak tabir edilen element su, soğuk kuru olarak tanımlanan element toprak, sıcak ve kuru olarak tanımlanan element ise ateştir. Simya döneminde bu dört element farklı çizimler şeklinde sembolize edilmekteydi. Simya döneminin yetiştirmiş olduğu önemli simyacılardan bir tanesi de Müslüman bir ilim adamı olan Cabir bin Hayyan'dır. Onun yaptığı çalışmalar bugünkü anlamda modern kimyaya benzeyen deney araçlarının keşfedilmesine e, olanak sağlamış ve birçok deney yapmıştır. Bugün simyadan kimya bilimine aktarılan çok önemli bulgular ve yöntemler de vardır. Örneğin madenlerin işlenmesi, boyar maddelerin hazırlanması, sabun üretimi, mürekkep üretimi, metallerin karıştırılması, seramik üretimi gibi birçok yöntem kimya, simya döneminden kimya dönemine aktarılan önemli yöntemlerdendir. Bu yöntemlerden farklı olarak e, simya döneminde keşfedilen birçok araç da kimya bilimine aktarılmış ve kimyada yeni maddelerin keşfinde veya kimyasal olayların araştırılmasında kullanılan araç gereçler haline gelmişlerdir. Örneğin fırınlar, imbikler, potalar yani e, katı maddelerin eritildiği kaplar ve saklama kapları simya döneminde keşfedilip kimya dönemine aktarılan önemli araçlardır.
Önemli bir simyacı olan e, Johann Becher'in oluşturduğu kuram simyanın önemli kuramları arasında yer almaktadır. Johann Becher'in oluşturduğu filostojen kuramı yanıcı maddelerin e, nasıl yandığını açıklamak için geliştirilmiş bir kuramdır. Bu kurama göre yanıcı maddeler yanıcı olmayan bir kısım ile filostojen adı verilen bir ateş ruhundan oluştuğu ileri sürülmüştür. Eğer bir madde yandığında geride çok az kül bırakmışsa o madde çok fazla filostojen yani ateş ruhu içeriyor demektir. E, filostojeni çok olan madde iyi yanan madde olarak adlandırılmaktadır. Bu kuram herhangi bir bilimsel temeli olmadan sadece yanmanın temelini açıklamak için öne sürülmüş bir kuramdır. Bu kuramı doğrulamak amacıyla Joseph Priestley tarafından bin yedi yüz yetmiş dört yılında bir deney yapılmış. Kırmızı cıva oksidin ısıtılmasıyla bir gazın oluştuğunu ve bu gaz içinde maddelerin daha iyi yandığını keşfeden Priestley, bu gazı filostojene uzaklaştırılmış hava olarak adlandırıldı. Yanmayı tam olarak açıklayamasa da bu şekilde oksijen gazını keşfetmiş oldu. Dolayısıyla bizim solunum sistemimizin ayrılmaz bir parçası olan, dünya var olduğundan beri atmosferi oluşturan e, oksijen gazının keşfi bin yedi yüzlü yıllara dayandığı görülmektedir. Priestley'in yaptığı bu deneyi doğrulamak amacıyla Lavoisier isimli araştırmacı bin yedi yüz yetmiş yedi yılında laboratuvarında buna benzer bir deneyi gerçekleştirmiş ve e, yanma olayının aslında maddelerin oksijen gazı ile etkileşmesinden kaynaklandığını e, keşfetmiştir. Bu deney sonucu ile Lavoisier e, bin yedi yüz yetmiş yedi yılında filostojen teorisini çürütmüş ve böylece e, günümüzde pek çok kaynakta kendisine kimyacısının, kimyanın kurucusu olarak e, kimyanın kurucusu olarak kabul edildiği görülmüştür. Simyadan simya dönemine ve simyadan kimyaya geçiş dönemine özet olarak bakacak olursak, simya dönemi milattan önceki tarihlerden başlayıp bin yedi yüz yetmiş yedi yılında Lavoisier'ın filostojen kuramını çürüttüğü, deneyi yaptığı tarihe kadarki geniş bir zamanı kapsar. Bu dönemde e, yapılan çalışmaların üç önemli özelliği vardır. Yapılan çalışmaların sistematik bilgi birikimi yok, teorik temelleri yok ve en önemlisi yapılan çalışmalar bilimsel çalışmalar değil. Ancak yapılan çalışmalar kimya biliminin gelişmesi için temel hazırlayan çalışmaları ve keşifleri içeren bir dönem olmuştur.
Şimdi ikinci kısımda e, kimyanın sembolik dili olan elementlerden ve elementlerin sembolize edilmesinden bahsedeceğiz. Hatırlayacağınız gibi simya döneminde Aristo doğayı oluşturan e, Aristo ve Empedokles doğayı oluşturan dört temel element olduğunu söylemişlerdi. Kimya dönemine baktığımız zaman Robert Boyle e, ilk element kavramını geliştirdiğini görüyoruz. Buna göre Robert Boyle'un yaptığı element tanımında kendinden daha basit maddelere dönüşemeyen, aynı türdeki taneciklerden oluşan saf maddeler olarak tanımlamıştır. Ancak bu element tanımının bir sakıncası söz konusu olmuştur. Kireç, sodyum hidroksit, su, yemek tuzu gibi zor ayrışan bileşiklerin de belirli bir süre e, element olarak kabul görmesine sebep olmuştur. Bu sakıncalı tanımın, bu eksik tanımın üzerine bin sekiz yüz sekiz yılında John Dalton modern anlamda element tanımını yapmıştır. E, tanımı daha da genişleterek tanecik kavramı içerisine atomu ekleyerek aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşan maddelere element adı verilir demiştir. Tekrar ediyorum. Aynı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşan maddelere element adı verilir demiştir. <clears throat> Elementlerin genel özelliklerine baktığımız zaman yapılarında tek cins atom vardır. Homojen yapılıdır. Yap, bahsettiğimiz yapı hani çok detaylı olarak incelediğiniz zaman her noktasında e, aynı özelliği, aynı homojen yapıyı gösterdiğini göreceksiniz. Fiziksel ve kimyasal yollarla daha basit maddelere bölünemezler. Saf maddelerdir. Erime ve kaynama sıcaklıkları belirlidir. Yani her elementin kendisine ait katı haldeki bir erime noktası ve sıvı haldeki bir kaynama noktası söz konusudur. Belirli öz kütle, yani kendilerine ağırlık, kendilerine özgü bir öz kütle değerleri vardır. Dolayısıyla erime ve kaynama noktaları, belirli öz kütlelerinin olması elementlerin ayırt edici özellikleridir. Arkadaşlar, elementleri üç grupta sınıflandırıyoruz. Doğada tek atomlu halde bulunan elementler monoatomik elementler, doğada iki atomlu halde bulunan elementler diatomik elementler, doğada üç ve daha fazla sayıda atomik halde bulunan e, elementler ise poliatomik elementler olarak adlandırılmaktadır. Monoatomik elementlere örnek olarak altın, bakır, gümüş, argon, diatomik halde bulunan elementlere veya moleküllere azot, hidrojen, kloru, poliatomik halde bulunan element veya moleküllere ozon, fosfor, kükürdü örnek olarak verebiliriz.
Şimdi bir önceki slaytta kullandığım molekül kavramı aslında diatomik ve poliatomik elementler için kullanılan bir kavramdır. Ee, yapısında iki veya daha fazla sayıda atomun kimyasal bağlarla bağlandığı yapıları aslında biz molekül adını veriyoruz. Aslında diatomik ve poliatomik elementler birer moleküldür. Yapının en küçük taşını, maddenin en küçük yapı taşını oluşturan birime biz atom adını veriyoruz. Atomlar bir araya gelerek elementleri, yani monoatomik element, diatomik element veya poliatomik elementleri bir araya oluşturmaktadır. Elementler de bir araya gelerek, aynı veya farklı yapıdaki elementler bir araya gelerek bileşikleri oluşturmaktadırlar. İşte atomdan bileşiklere kadar giden süreç bu şekilde gerçekleşmektedir. Simya döneminde Aristo'nun bahsettiği element kuramından itibaren doğada var olan elementleri farklı sembollerle ifade etme ihtiyacı doğmuştur. Simya döneminde çok farklı şekilde keşfedilen elementlere çok farklı şekiller vererek elementlerin sembolize edilmesi gerçekleştirilmiştir. Ancak kimya döneminde keşfedilen e, elementlerin veya var olan elementlerin ortak bir sistem ile adlandırılması ve sembolize edilmesine ihtiyacı doğmuştur. Örneğin Türkçe'de bakır olarak adlandırılan element, İngilizce'de copper, Latince'de cuprum, Fransızca'da cuivre, Rusça'da met, Almanca Kupfer olarak adlandırılır. Dolayısıyla uluslararası alanda meydana gelebilecek bir karışıklığı engellemek amacıyla e, elementlerin isimlendirilmesinde Latince isimleri temel alındı ve Latince isimlerinin baş harfleri kullanılarak elementlerin sembolize edilmesi Berzelius tarafından ilk kez yapılmıştır. Örneğin tablomuzda yer alan elementler sembolize edilirken Latince isimlerinin baş harfleri kullanılarak sembolize edilir. Adlandırma yapılırken, pardon sembolize e, etme işlemi yapılırken elementin baş harfinin kullanılması esas alınmıştır. Ancak Latince aynı harfle başlayan iki element söz konusu ise ilk olarak keşfedilen element baş harfiyle anılırken ikinci olarak keşfedilen element baş harfinin yanında ikinci bir harf daha eklenerek sembolize edilmiştir.
Örneğin aynı harfle, Latince aynı harfle başlayan beş tane elementi baz aldığımızda ilk keşfedilen element azot olduğu için Latince adı nitrogen olan bu element baş harfi N ile sembolize edilmiştir. Ancak diğer elementler için, örneğin sodyumun Latince adı natrium olduğu için ona N harfi verilememiş, yanına ikinci bir harf eklenerek, A harfi eklenerek N A ile sembolize edilmiştir. Yine nikel N I, neon N E, nobelium N O olarak sembolize edilmiştir. Günlük hayatta karşımıza çıkan elementlerin sembolleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Örneğin demir F E, e, Latince adı ferrattan gelmektedir. Bakır kuprat C U, e, altın aurat, bu nedenle A U harfleriyle sembolize edilmiştir. E, çinko yine zinc anlamına geldiği için Z N ile sembolize edilmiştir. Kurşun plumb kelimesinden, o yüzden elementin baş ve son harflerini almıştır. P ve B olarak sembolize edilmiştir. Buradan itibaren konuların genel bir tekrarını kapsayan bir soru çözümüne bakalım. Aristo felsefesine göre yukarıdakilerden hangisi toprağın özellikleridir? bir. Kuruluk, iki. Soğukluk, üç. Sıcaklık, üç. Islaklık, dört. Sıcaklık. Buna göre toprağı hatırlarsanız Aristo'nun dört element kuramına göre toprağı ifade eden e, temel özellik kuruluk ve soğukluktu. Dolayısıyla doğru yanıtımız Adana şıkkıdır. Yukarıda verilen yargılardan hangisi doğrudur? bir. Simyacılar deneme yanılma yöntemiyle ne dayalı çalışmalar yapmışlardır. iki. Simyacılara göre hem yaşlanmanın ve çürümenin engellenmesinde hem de ölümsüzlük iksirinin bulunmasına felsefe taşı kullanılır. üç. Simyacılar tarih boyunca maddeleri birbirine karıştırarak yeni maddeler elde etmeye çalışmışlardır. Şimdi birinci önermeden başlayarak simyacılar tamamen deneme yanılma yöntemi dayalı çalışmalar yapmışlardır. Evet, zaten deneme yanılma yönteminin olması onu kimya döneminden ayıran önemli bir özellikti. Dolayısıyla birinci önermemiz doğru. İkinci önermemizde e, Simyacıların önemli araştırma konulardan bir tanesi de hastalıkların tedavisinde e, ve ölümsüzlüğe yönelik olarak iksirler, ilaçlar keşfetmektedir. Keşfetmekte. Dolayısıyla ikinci önermemiz de doğru. Üçüncü önermeye baktığımızda tarih boyunca maddeleri karıştırarak yeni elementler keşfetmeye çalışmışlardır. Zaten simyanın önemli amaçlarından bir tanesi her şeyi altına çevirmeye veya değersiz madenleri değerli madenlere çevirmeye yönelik e, çalışmaları içermekteydi. Dolayısıyla üç tane önermemiz de doğru olduğu için doğru yanıtımız E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi simyanın temel hedeflerinden değildir? Kısa yoldan zengin olmak, ölümsüzlük iksirini aramak, insanlığın ihtiyaçlarını gidermek, tüm evrenin dört elementten oluştuğunu ispat etmek, hastalıkların tedavisi için ilaç üretmek. Ölümsüzlük iksirini aramak onların amaçları arasındaydı. İnsanlığın ihtiyaçlarını giderecek keşifler yapmışlardır. Ee, Kısa yoldan zengin olmak, değer, yani değersiz madenleri değerli madenlere e, çevirme çalışmaları olduğu için bunlar da yine simyanın temel hedeflerindendi. Hastalıkların tedavisine yönelik ilaçlar üretmek, işte hatırlarsanız slaytların başında bahsettiğim işte maydanoz, e, nane gibi bitkileri hastalık ve ilaçların, hastalıkların tedavisinde, işte yine keşfedilen maddelerden biri olan tuzu da yine hastalıkların tedavisinde kullanmışlardı. Ancak e, dört, tüm evrenin dört elementten oluştuğunu ispatlamak gibi bir temel hedefleri olmaması nedeniyle doğru cevabımız D, D şıkkıdır. Şimdi element kuramı ile ilgili, yani kimya dönemindeki element kavramı ile ilgili olarak e, örnek sorularımıza baktığımız anda yukarıdaki özelliklerden hangisi bütün elementler için doğrudur? Atomik yapıdadır, erime ve kaynama noktası sabittir, homojendir. Evet, element özelliklerini saydığımızda her elementin homojen özellikte, yani bir demir filizini aldığınızda, parçalara ayırdığınızda her noktasında aynı özelliği gösterdiğini söylemiştik. Elementlerin ayırt edici özelliklerinden birisi olan erime, belirli bir erime ve kaynama noktalarının olduğunu söylemiştik. Elementlerin her biri atomik yapıda değildir. Bazıları moleküler yapıdadır. Bu nedenle doğru yanıtımız iki ve üçtür. Yine bir örnek sorumuz. Yukarıda verilen element sembollerinden hangisi eşleştiğinde hangi element boşta kalır? Biz elementleri sembolize ederken ne demiştik? Latince isimlerinin baş harfi verilir demiştik. Eğer bu aynı e, baş harfle başlayan başka elementler varsa keşfedilen elemente baş harfinin yanında ikinci bir harf daha eklenerek elementin sembolü oluşturulur demiştik. Şimdi eşleştirme yaptığımız zaman Potasyum için K, alüminyum için A L, fosfor için P, hidrojen için H elementi, H harfi sembol olarak kullanılmaktadır. Yukarıda verilen önermeye göre noktalı yerlere getirilmesi gereken sözcükler aşağıdakiler hangisinde doğru verilmiştir? Elementlerin nokta nokta ve kaynama noktaları belirli olup nokta nokta maddelerdir. Biz ne demiştik? Belirli olan ayırt edici özellik neydi? Erime ve kaynama noktaları olacaktı. Dolayısıyla B şıkkı, D şıkkı, E şıkkı otomatik olarak elenmiş oluyor. Bizim için elementler nasıl maddelerdi? Saf maddelerdi. Ayrıca elementler fiziksel ve kimyasal yöntemler ile kendilerinden daha basit maddelere dönüşemezdi. Dolayısıyla doğru yanıtımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, benden bu haftalık bu kadar. Salgının devam ettiğini unutmayın. O yüzden şekilde gösterilen önerileri lütfen uyun. Yapılmaması gerekenleri yapmayın. Uyulması gereken kurallara lütfen uyun. Evde kalın, sağlıcakla kalın.